Vermicem, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sikmeyeceğim, sikmeyeceğim. İnat değil mi sikmeyeceğim. Yarak veren de çıkmayacağım.